Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu pilav yapıyorum. 2 su bardağı pirinç, 2 tane haşlanmış tavuk göğsü, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 2,5 su bardağı sıcak su. Sıvı yağıyla tereyağını koydum. Şimdi pirincini ilave ediyorum. Pirinci 2-3 dakika kavurdum. Şimdi üzerine küçük küçük doğradığım tavuğu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Pirinci tavuğuyla da güzelce kavurdum. Şimdi üzerine sıcak suyunu ilave ediyorum. Ağzını kapatıp ocağın altını kısıp pişmeye bırakıyorum.
Tavuklu pilav pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Tavuklu pilav pişti, yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.